Avrupa ile Rusya arasındaki savaş gerginliği her geçen gün artıyor. Polonya, Ukrayna hava sahasının uçuşa yasak bölge ilan edilmesi talebinde bulunurken Rusya'dan bu adımın savaşa yol açacağı uyarısı yapıldı.
Avrupa ile Rusya arasında savaş çanları çalıyor. Rusya ordusu dronlarının Polonya hava sahasını ihlal etmesinin ardından Polonya hükümeti Rusya'ya karşı yeni adım atma arayışında. Polonya hükümeti Ukrayna hava sahasında uçuşa yasak bölge ilan edilmesi ve Rus dronlarının düşürülmesi fikrini gündeme getirdi. Polonya bunun NATO müttefikleriyle birlikte yapılması gerektiğinin de altını çizdi. Bu teklife Rusya'dan en sert tepki eski devlet başkanı ve Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Medvedev'den geldi.
Председателя правительства.
Medvedev, Ukrayna üzerinde uçuşa yasak bölge ilan edilmesinin Rusya ile NATO arasında bir savaş anlamına geleceği konusunda uyardı. Uçuşa yasak bölge konusu tartışılırken Fransa'ya ait Rafale savaş uçakları Polonya'ya konuşlandı. Yapılan açıklamada üç savaş uçağının hem Polonya hava sahasını hem de NATO'nun doğu kanadının güvenliğini sağlamak için görev yapacağı hatırlatıldı. Polonya Cumhurbaşkanı Nawrocki ise ülkeye yabancı asker konuşlandırılmasını onay veren yasayı imzaladı. Bu kararla artık NATO'ya üye ülkelerin askerleri Polonya'ya konuşlanabilecek.